Sizlerle böyle açtığım şeyi dinleyeceğiz. Bu fenle ya da bir ders. 9. sınıfmış arkadaşlar. Ben bakalım arkadaşlar, şimdi oldu mu? 9. sınıftayım. 5. sınıflar inşallah. Bir de size bunu dinleteceğim. Evet. Yap. Evet arkadaşlar, bunu yapacağız galiba. Ha. Galiba bu olacak.
Yatıyor.
Hadi açılsın. Evet arkadaşlar.
Eğitim yaşamı. Kaygım kontrolüm altında.
Evet.
Tamam, ben inanmıyorum.
İnceleyelim.
Bu bölümde sınav kaygısının performansımıza etkisini kavrayacağız. Sınav kaygısıyla baş etme yollarını açıklayacağız. Sınav kaygısı yaşadığımızda gerekli yardımı almak için istekli olacağız.
Evet arkadaşlar. böyle.
Başlamak için tıklayınız.
Tıklıyorum arkadaşlar. Hazırsınız. Tıkladım okuduysanız. Tıkladım.
Bir hedefin var mı? 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Hedefine ulaşmak için neler yapıyorsun? Hedefine ulaşmanın önünde hangi engeller var? Devam etmek için ileri butonuna tıklayınız. Bu bölümde sınav
Allah'ım arkadaşlar. Arkadaşlar devam ettim. İleri butonuna tıkladım. Evet.
Düşüncelerimiz hayatımızı birçok yönden etkileyebilir.
Olumlu düşünceler hayatımızı mutlu bir şekilde sürdürmemize yardımcı olur.
Olumsuz hem
Olumsuz düşünceler ise hem duygularımızı hem de davranışlarımızı etkileyerek
kaygı düzeyimizi arttırabilir.
Evet.
Bir tehlike yaklaşmaya başladığı anda zihnimizde olumsuz düşünceler oluşmaya başlar. Örneğin bazıları için sınav tehlike olarak algılanır ve kaygı düzeyinin artmasına neden olabilir. Devam etmek için ileri butonuna tıklayınız.
Tıklıyorum arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim okudunuz mu? Ve tamam, tıkladım.
Hayatımız boyunca hep bir yolculuk içerisindeyiz. Bu yolculuk sırasında çeşitli durumlarla karşılaşırız. Bazen mutlu, bazen üzgün, bazen endişeli, bazen de stresli olabiliriz.
Evet.
Hayat yolculuğumuz devam ederken hayatımızda çeşitli engellerle karşılaşabiliriz. Önemli olan karşımıza çıkan engeller karşısında verdiğimiz tepkilerdir. Verilen görsellere tıklayarak kaygı seviyesi düşük olan ve kaygı seviyesi yüksek olan çocuk
Yavrum yat sen
Evet arkadaşlar, tıkladım. Evet.
Sınav zor olsa da sınavın üstesinden gelebilirim. Bu sınavı başarabilirim. Başarısız olmam dünyanın sonu değil. Sınavı kazanabilmek için elimden geleni yaptım.
Ben de yaparım arkadaşlar.
Asılı yıkık gitti zaten.
Nasıl geçeceğiz? Şöyle yaparsak bir daha deniyoruz.
Sınav zor olsa da sınav elimden geleni yaptım.
Ha, evet. Şimdi bu tuşa bastım. Şimdi buraya.
Sınav çok zor olacak. Başarılı olmam imkansız. Başaramayacağım. Ne kadar çalışırsam çalışayım olmuyor. Sınavı kazanamazsam mutlu olamam.
Evet arkadaşlar, bu en kaygılıydı. Şimdi devamına geçiyoruz. İleri butonu. Tıkladım.
Ekranda verilen cümlelerin anlamına uygun kelimeleri boşluklara sürükleyiniz ve kontrol et butonuna tıklayınız.
Tamam arkadaşlar. Burada diyor ki vücudumuz bir durum karşısında verdiği tepkiye arkadaşlar kaygı denir. Kişilerin bilgi düzenini ölçmek amacıyla yapılan yoklamaya sınav. Gerçek bir tehlike karşısında gösterilen tepkiye korku, düşünceleri ortaya çıkan ve sebebi bilinmeyen gerginlik duygusuna düşünceleri ortaya çıkan ve sebebi bilinmeyen gerginlik. İşte merak olamaz, stres olamaz. Ne olabilir arkadaşlar? Bir daha deneyelim. Ha, arkadaşlar bu ikisi doğru. Galiba stresi buraya, kaygıyı da buraya atacağız.
Tebrikler, cevaplarınız doğru. Devam etmek için devam et butonuna tıklayınız.
Evet arkadaşlar. Ben hata yapmışım. Evet, devam edelim. Tıkladım.
Ekranda verilen ifadelerden olumsuz düşünceye örnek olanları işaretleyiniz ve kontrol et butonuna tıklayınız.
Tamam. Hayır, burada diyor ki başıma gelen bu olay benim için bir fırsat. Bir de bu çok kaygılı değil. Bir daha böyle bir şansım olmayacak. Yok arkadaşlar, bunu işaretledik. Elimden geleni yaptığıma inanıyorum. Evet, bu bir kaygı değil. Ne kadar çabalarsam çabalayayım başaramayacağımı biliyorum. Daha neler. Evet arkadaşlar. Başka insanların başarısıyla gurur duyuyorum. Evet, aslında bunu işaretlememize gerek yok. Kaygı, düşünce yok. Geçmişte yaptığım hatalar yüzünden asla başarılı olamayacağım. Daha neler. Hadi kontrol ediyoruz.
Tebrikler, cevaplarınız doğru.
Evet.
Devam.
Devam edelim.
Ekranda verilen ifadelerden olumsuz düşünceye örnek olanları işaretleyiniz ve kontrol et butonuna tıklayınız.
Tamam arkadaşlar, yanlışlıkla bir daha yaptım bunu. Şöyle şöyle.
Tebrikler, cevaplarınız doğru.
Devam et. Ben yanlış tuşa yaptım.
Devam etmek için devam et butonuna tıklayınız.
Şimdi devam ete tıklayacağız. Ben yeniden deneye tıklamışım.
Ekranda verilen ifadelerden olumlu düşünceye örnek olanları işaretleyiniz.
Lan. He arkadaşlar, burada olumlu diyor, olumsuz demiyor. Olumlular zaten bunlar. Elime geleni yaptığıma inanıyorum. Bu da. Başka insan başarısıyla gurur duyuyorum. Bir de bu değil.
Evet.
Tebrikler, cevaplarınız doğru. Devam etmek için Devam et butonuna tıklayınız.
Devam edelim. Devam edelim. Devam. Daha aynı olunca gidelim.
Sınav kaygısı, öğrendiğimiz bilgileri sınav anında etkili bir şekilde kullanmamıza engel olan yoğun uyarılma durumudur.
Evet.
Sınav kaygısının belirtilerini 3 gruba ayırabiliriz. Fiziksel belirtiler, duygusal belirtiler, zihinsel belirtiler. Bilgi almak için görsellere tıklayınız.
Evet arkadaşlar, şimdi önce zihinsel bilgilere tıklayalım.
Zihinsel belirtiler: odaklanmada güçlük, başarısızlık düşüncesi, isteklendirme düşüklüğü, özgüven eksikliği, unutkanlık, olumsuz düşünceler.
Evet arkadaşlar, bu böyle. Şimdi geri gelin. Duygusal bilgiler.
Duygusal belirtiler: öfke, gerginlik, endişe, üzüntü, korku, hayal kırıklığı.
Duygusal zaten belli. Öfke, gerginlik, mutluluk, böyle şeyler arkadaşlar. Fiziksel bilgilere bakalım.
Fiziksel belirtiler: iştahsızlık veya aşırı yemek yeme, mide bulantısı, kas gerginliği, aşırı uyku veya uykusuzluk, el ve ayaklarda titreme, ishal ya da kabızlık.
Böyle bir şeyler gerginlik, ay, fiziksel durumumuz. Bu üçünü de öğrendiğimize göre devam edebiliriz.
Sınav kaygısının oluşmasında aile baskısı, sınavlara yeterince çalışmamak, öğrencinin sınavdan beklentisi gibi faktörler etkilidir. Sınav kaygısı öğrenci üzerinde olumlu veya olumsuz etkilere neden olabilmektedir. Belirli düzeyde kaygı, öğrenci üzerinde motive edici etkiye sahip hatırlama ve dikkati toparlama sıkıntıları görülebilmektedir.
Ya telefon senin mi buradaki?
Sınav kaygısı yaşayan, sınav kaygısı
Evet arkadaşlar, şimdi sınav kaygısı yaşayana bakalım önce.
sınavı tehdit olarak görür. Olumsuz düşüncelere sahiptir. Soruları okurken ve sorulara cevap verirken yanlış cevap vermeye eğilimlidir.
Ama gözümden uyku akıyor. Şekerliyorum ben de.
Sınavdan düşük not almayı felaket olarak değerlendirir.
Evet arkadaşlar, bu böyle salak saçma düşünceleri yol açıyor. Bir de sınav kaygısı yaşamayana bakalım.
Sınavın başarıyı ölçmek için bir araç olduğunu bilir. Olumlu düşüncelere sahiptir. Soruları okurken ve sorulara cevap verirken dikkatlidir. Genellikle sorulara doğru cevap verir. Sınavdan düşük not aldığında hata yaptığı noktaları araştırır ve hatalarından ders almaya odaklanır.
Evet, bence de doğru. Devam edelim.
Ekranda verilen ifadelerden doğru olanları işaretleyiniz ve kontrol et butonuna tıklayınız.
Evet arkadaşlar, sınav kaygısı kişinin sınava yüklediği anlamdan kaynaklıdır. Sınav kaygısı kişinin sınava yüklediği anlamdan kaynaklıdır. Evet. Sınavlardan başarılı olabilmek için hiç kaygı yaşamamak gerekir. Evet. Motivasyon düşüklüğü sınav kaygısının fiziksel belirtileridir. Motivasyon düşüklüğü. Hayır arkadaşlar. Sınav kaygısı yaşamayan öğrenciler sınavı tehdit olarak görür. Yanlış. Sınav kaygısı yaşamayan öğrencinin hatalarından ders almayı bilir. Evet. Bakalım. Nasıl olabilir? Şurada şu galiba zaten şundan çok anlamamışım. İyi bir deneme hakkı kat. Anlamadım, durun arkadaşlar. Yani sınavdan başarılı olmak için hiç kaygı yaşamamak gerekir. Doğru bu. Motivasyon düşüklüğü sınav kaygısının fiziksel belirtileridir. Evet. Sınav kaygısı yaşamayan öğrenciler sınavı tehdit olarak hayır. Sınav kaygısı yaşamayan öğrenciler hatalarından ders almayı bilir. Bu doğru. Şekildeki gibi olmalıdır. Nasıl ya? Neyse. Anlayanlar ben yapmıştım önceden diyebilebilir.
Sınav kaygısı belirtilerinin yazılı olduğu kutucukları tablodaki ait olduğu başlığa sürükleyiniz ve kontrol et butonuna tıklayınız.
Arkadaşlar Koray, korku buraya gitken şey yap. Aşırı yemek yeme fiziksel, kas gerginliği, duygusal mı? Unutkanlık duygusal arkadaşlar, öfke duygusal, olumsuz düşünce zihinsel, odaklanma da zihinsel, uykusuzluk da zihinsel, kas gerginliği ile endişe aslında duygusal ama unutkanlık fiziksel. Doğruş. Şunlar şöyle unutkanlık, uykusuzluk.
Tebrikler, cevaplarınız doğru.
Evet.
Devam etmek için devam et butonuna tıklayınız.
Tamam. Tıkladım.
Neden sınav kaygısı yaşıyorum? Sınav kaygısına neden olan birçok etmen bulunmaktadır. Bunlardan biri sınavın öğrenci tarafından nasıl algılandığıdır. Eğer sınavı bir tehdit olarak görüyorsanız bu durum sınav kaygısı yaşamanıza neden olabilmektedir. Sınavlarda yüksek başarı gösterdikçe sınav kaygısı gösterme ihtimaliniz de azalmaktadır. Çünkü sınav kaygısı sınavdan kötü sonuç elde edileceği düşüncesinden de etkilenmektedir. Peki sınav kaygısı ile nasıl baş edebilirsiniz?
Öğrenmek için tıklayınız.
Yani baş etmek çok da kolay değil.
Kaygımla nasıl baş edebilirim? Sınav kaygısıyla baş edebilmek için çeşitli yollar vardır. Bunlara örnek olarak şu yöntemleri verebiliriz. Olumsuz düşünceleri olumluya çevirmek. Planlı ders çalışma alışkanlıkları edinmek. Nefes veya gevşeme egzersizleri yapmak. Sınav kaygısı konusunda psikolojik destek almak. Akran desteği almak. Sınav öncesinde fiziksel hazırlık yapmak. Devam etmek için ileri butonuna tıklayınız.
Hepsi aslında bunlar olabilir. İleriye tıkladım.
Verilen metni dinleyiniz. Verilenlerden hangileri Ali'nin sınav kaygısıyla baş etmek için öğrendiği ve uyguladığı yöntemlerdendir? Uygun ifadeleri işaretleyiniz ve kontrol et butonuna tıklayınız. Ali sınav kaygısı yaşamaktadır ve bu durum Ali'nin başarısında düşüşe yol açmıştır. Bu durumdan rahatsız olan Ali, ailesinin desteğiyle bir uzmandan yardım almaya karar vermiştir. Yapılan görüşmelerde uzman, Ali'ye doğru nefes alıp vermeyi gösterip uygulama yaptırmıştır. Ayrıca uzman, Ali'nin kaygısının Ali'nin olumsuz düşüncelerinden kaynaklı olduğunu fark edip bunlarla ilgili çalışmalara başlamıştır. Ali, daha önce sınav kaygısı yaşamış ve bu durumu atlatmış bir arkadaşından yardım istemiştir. Arkadaşının önerisiyle kendisine ders çalışma programı hazırlamış ve bu program doğrultusunda çalışmalarını yapmaya karar vermiştir.
Arkadaşlar o zaman böyle. Akran test. Ah, bu sınav öncesi nefes egzersizi. Arkadaşlar duymadınız mı? Sınav öncesinde hazırlık yapmıştım. Sınav kaygısı konusu psikolojik destek akran desteği yapmıştım. Nefes egzersizi yapmışım. Bunun yerine bunu işaretleyecek.
Verilen videoyu izleyiniz. Videodaki kadın ne yapmaktadır? Uygun ifadeyi işaretleyiniz ve kontrol et butonuna tıklayınız.
Arkadaşlar çok kolay.
Tebrikler, cevaplarınız doğru. Devam etmek için devam et butonuna tıklayınız.
Evet zaten o kadın egzersiz yapmıyor arkadaşlar. Bak nefes alıp veriyorsa o yüzden böyle şey yapmaya yapmayın.
Kimden yardım alabilirim? Zor bir durum yaşadığımızda birilerinden yardım almak kendimizi iyi hissettirir. Sınav kaygısı yaşıyorsunuz ve yardıma ihtiyacınız var. Kimden yardım alabilirsiniz? Cevabı öğrenmek için verilen soru işareti görseline tıklayınız.
Kimden yardım alabilirim? RAM, Rehberlik Araştırma Merkezi. Öğretmenler veya rehberlik servisi, ebeveynler, arkadaşlar veya akran grubu.
Evet. Bunlardan bulabiliriz. Bir daha dinleyelim.
Kimden yardım alabilirim? RAM, Rehberlik Araştırma Merkezi. Öğretmenler veya rehberlik servisi, ebeveynler, arkadaşlar veya akran grubu.
Arkadaşlar galiba artık bitti. Kalmadı. Baksanıza bunlara basıyorum bir şey olmuyor. Bitti arkadaşlar, görüşürüz. Çünkü abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber sınav kaygısının nasıl olduğunu öğrendik. Hadi görüşürüz. Bay bay.